İşte yavşaksınız çünkü neden? Hangi devirde yaşıyorsunuz lan? Milletin bir insanı satıyorsunuz böyle gibicesine. İşte o köy aynı öyle öyle bir yermiş işte. Costa Brava. Aile üç dört çocuğundan oraya gidiyor. Herhangi bir aile. Ondan sonra çocuklarının ikisini satıyor. Ya da üçünü. Ondan sonra onlar da döllendiriyor tecavüz ederek. Ondan sonra da çocukların organlarını çalıyorlar, öldürüyorlar. Para istiyorlarsa para alıyorlar. Mal istiyorlarsa malını arıyorlar. Bir de gümrük polisleri var. Türkiye'ye ya da Almanya'ya girerken kontrol olmasınlar diye diplomatlar. Ondan sonra da öyle. Demek ki İspanya'daki konsolosluklar Türkiye, Almanya e, sorumlularıydı yani. Onlar da işte bazıları gemi üzerine Türkiye, Almanya, İspanya iş yapıyor. Bazıları trenle gidip geliyorlar. Bazıları uçakla, bazıları deniz yoluyla. Ben öyle bir organ mafya grup grubunu yakaladım yani. Devletler arası organ mafya, insan eti ticarethaneyi yakalamışım ben. Onun için de işte adamları da satın aldıkları adamları da öldüremedikleri için ben girip oraya kurtardığım için işte satın aldığı adamlar da satın, o adamlara sordum ben kurtardıktan sonra, la, la siz kendinizi mi sattınız burada? Bunlar ne diyor falan. Onlar da diyor yok ya biz kaçırıldık dediler. İşte öyle de işe başladık milleti tutuklatmak için ama anladığım kadarıyla Türkiye'nin Almanya daha hala suç ortaklarını koruyor. Ha. İşiniz bitti ya sizin.